Merhaba arkadaşlar, Teacher4ever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kim bu Teacher4ever? Forever Teacher. Bencesini söyleyeyim. Ömür boyu öğretmeye ve öğrenmeye dair her şey. Bazen 40 dakikalık bir dersten sonra bile kendimizi knockout olmuş gibi hissedebiliyoruz. Ömür boyu öğrenmek ve öğretmek kulağa gerçekten delice geliyor. Ama zaten öyle değil mi? Hızla gelişen ve değişen dünyada her gün bir şeyler öğrenmiyor muyuz? E peki o zaman bunu neden birlikte yapmayalım? Yorulduğunuz anlarda, ah ben bunu bilmiyorum, mutlaka öğrenmem lazım. Ya şöyle bir şey çıkmış, sen duydun mu? Hiç haberim yok dediğiniz şeyleri özellikle Teacher Forever'da bulacaksınız. Peki bu kanalda neler bulacaksınız? Biraz çikolata, biraz çay, çaysız tabii ki olmaz ve gerekli bütün ekipmanlarınız, kalemleriniz, bilgisayarınız, kitaplarınız, kendiniz, hayalleriniz, ümitleriniz ve arkadaşlarınız. Ama siz Teacher Forever'da çok daha fazlasını bulacaksınız. Branşını İngilizce anlatan bir öğretmenseniz, yurt dışı hayalleri olan bir öğrenciyseniz, online eğitime müthiş bir hızla devam ettiğimiz bu dönemde çocuğuna yardımcı olmaya çalışan bir anneyseniz, Teacher4ever tam da sizin için iyi bir adres. Amerika'ya bir eğitimci olarak nasıl gelebilirim? Burslu bir üniversiteye kendimi nasıl kaydettirebilirim? PBL nedir? SIOP, hiç duymadım. STEM, yalnız bu bizim bildiğimiz STEM'den değil. STEM, S-T-E-M. Science, Technology, Engineering and Math. Deli gibi teknolojik alet kullanıyoruz. Bir öğretmenin ve eğitimcinin kesinlikle siber güvenlikten haberdar olması gerekiyor. Her gün yeni bir online eğitim platformu türüyor. Birçok online eğitim platformunun nasıl kullanıldığına dair tüyolar ve eğitim programları, webinarlar. Peki bu şimdi saydığım her şeyin uzmanı olduğumu düşünüyor musunuz? Hayır, tabii ki değilim. Sadece sizleri bu alanda uzman insanlarla bir araya getiriyorum. İngilizcenizi geliştirmek için Native Talks'lar yapıyorum. Kariyerinin sonuna geldiğini düşünen ve yorulduğunu hisseden meslektaşlarımı kariyer yolculuğu söyleşilerimde onlara moral ve motivasyon olacak insanlarla tanıştırıyorum. Kısacası çok şey. Sınıf içinde aktif kullandığımız ve sınıf yönetiminde de fazlasıyla etkisi olan İngilizce dil kullanımına dair küçük küçük videolar. Bilmem duydunuz mu? Hani hep söylerler, Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Ha, peki biz mi keşfettik? Hayır, tabii ki böyle bir şey iddia etmiyorum. Ama diyorum ki gelin birlikte keşfedelim. Yani demem o ki eğitime dair her şeyi birlikte öğrenelim.